Ben Prof.Dr.Hüseyin Muşmal, Selçuk Üniversitesi öğretim üyesiyim. Doğup büyüdüğümüz topraklardayız. Hemen arkamda görünen, silüeti yansıyan yerleşim benim doğduğum ata topraklarım Kurucuova köyü. Şimdi tabii mahalle oldu. Bu topraklarda dünyaya geldik. Bu topraklarda büyüdük. Bulunduğumuz mevki Isparta ile Konya'nın arasında hemen Yenişehir ilçesine 2 kilometre mesafede bulunan Kurucuova köyü. Biz buraya 17.si gerçekleştirilen Anamas Dedegöl Kültür Şenlikleri için gelmiş bulunuyoruz. Beyşehir Kurucuova Kültür ve Yardımlaşma Derneği Başkanı Sayın Mesut Can ve kıymetli meslektaşım Murat Kuru'ya bize yapmış olduğu mihmandarlık için çok teşekkür ediyoruz. İsterseniz şimdi köye doğru bir yolculuk yapalım. Kıymetli izleyiciler, şimdi Anamas Dağları'nın eteklerinde bir yörük köyü olan Kurucuova'dayız. Kurucuova'nın sokaklarını adım adım gezerken Kurucuova'nın sakinlerinden bir ağabeyle karşılaştık. Bu sokağın dokusu ve tarihiyle ilgili bize bir şeyler anlatabilir misiniz?
Adım Saadettin Koca. Bu sokak Kadılar Sokak diye geçer. Köyün ilk yerleşim yerlerinden birisidir. Bu ev kadının evi diye geçer. Kadı Efendi'nin evi diye. İşte daha sonra Kadın Efendi'nin kardeşinin oğlu Hamid Efendi oturuyor. Bu evi Hamid Efendi kardeşine yaptırıyor. Öbürü de giden kardeşinin, öbürü giden yeni yeğeninin diye aynı mimaride, aynı yapıda burada 4 tane eski evimiz var, tarihi evimiz var.
Evet.
Bu 1932'ler falan yangından sonra gibi.
Osman Ecevit var, Beyşehirlerin bildiği bir doktor. Burayla bir bağı var mı?
Bu evin ilk sahibi Osman Ecevit'in dedesi Kadı Efendi. Sonra oturan, ikame eden babası Hamid Efendi.
Evet.
Bu evde Hamid Efendi'nin kardeşi namı değer İsmail Efendi, İsmail Hoca.
Evet.
Şurası Osman Ecevit'in muayenesi. Haftada 3 gün burada muayene yapar. Ufak tefek cerrahi müdahaleler yapar. Babasının vasiyeti üzerine en az 15-20 yıl burada bu hizmeti yapmış.
Bir de İsmail Efendi var.
İsmail Efendi tabii bu köydeki şu anda 50-55 yaş üzerindeki herkesin üzerinde bir emeği olan hocalık yapmış. Dini bilgiler öğretmiş. İsmail Efendi'nin babasının yaptığı bir cami olduğu için özellikle yıllarca orada imamlık yapmış. Cami 1905'te Kadı Efendi'nin yaptırdığını biliyoruz. Tabii o zamanlar dini eğitim olarak da burada biz çocukluğumuzda da biz burada dini eğitim aldık.
Tabii biz İsmail Efendi'den ziyade biz de Osman Hafız dönemiydi ama bu köyün bizim yaşlarımızdaki herkes de bu camide mutlaka bir anısı mutlaka vardır.
Evet. Evet.
Dini eğitim olarak da vardır.
Evet.
Tabii o zamanlar hareketli bir camiydi, merkezi bir camiydi. Daha sonradan nüfus tükendikçe, mahalle azaldıkça caminin de özelliğini yitti.
Şimdi 120 yıllık Sultan II. Abdülhamit döneminin yadigarı Orta Mahalle Camii'nin harimindeyiz. Şu anda ibadete kapalı durumda bulunan ve restorasyona ihtiyaç hissedilen caminin harimine girdiğimizde içeride bitkisel ve geometrik süslemelerle donatılmış mihrabıyla, minberiyle ve vaaz kürsüsüyle karşılaşıyoruz. Sırtımda mihrabın bitkisel ve geometrik süslemelerle işli mihrabın özelliklerini görebiliyoruz. Hemen onun sol tarafında caminin duvarına yaslanmış yine bitkisel süslemelerle yapılmış ahşap minberini görüyoruz. Sağ tarafında ise bitkisel süslemelerle, geometrik süslemelerle yapılmış ahşap vaaz kürsüsü bulunuyor. Hemen yukarı bölümünde mihraba paralel 3 sahna ayrılmış harimin kubbesi 4 ahşap direkle taşınıyor. Ahşap direklerin etrafı kaplama yapılarak muhafaza altına alınmış ve yağlı boyayla boyanmış. Aslında bu tarzdaki camilerde kubbe çok görülmez. Ancak bu caminin hemen orta bölümünde, orta sahnın üzerinde 4 ahşap direkle taşınan bir kubbesi bulunuyor. Kubbenin kenarlarında da düz dam örtüsü sonradan kırma çatıyla kaplanmış. Düz dam örtüsünün tavanında ahşap yıldız motifleriyle göbekler oluşturulmuş bulunuyor. Arka bölümde kadınlar mahfilinin altında hem sağ bölümünde hem sol bölümünde müezzin mahfilleri yine ahşap direklerle taşınıyor. Köşk mahfilin köşk bölümü de yine bitkisel ve geometrik süslemelerle süslenmiş ve yeşile çalan yağlı boyayla boyanmış. 120 yılın İzlerini caminin hariminde görmek mümkün. Hemen kuzey bölümünde de 1954 yılında inşa edilmiş minaresi, Güdük minaresi ile yanı başında oluşturulmuş iki katlı köy odası var. Köy odasının zemininde yine gelen misafirlere ikramlar yapılırken üzerinde yer alan bölümde ise dışarıdan gelmiş olan insanlar burada misafir ediliyorlar idi. Tarihi hayatın, tarihi izlerin yaşandığı bu cami sizlerden özellikle günümüze taşınması için restorasyon bekliyor. Caminin ikinci katında köşkteyiz. Köşk diyorum, burası 1954 yılında yapılan minaresinden sonra köy odası olarak iki katlı halinde inşa edilmiş.
Caminin burası köy odası olarak zamanında kullanılmış. Üst taraf yatakhane, alt taraf köy odası. Burası bayramlarda cami avlusunu, işte bayramlarda yemek kültürü. Bütün mahalle halkı burada bayramda toplanır. Namazdan sonra yemek burada yenir. İşte dışarıdan gelen yabancılar, otel kültürü yok, kalacak yer yok. Köy odasında ikamet ettirilir. Mahalleden burada kalanlara yemek getirilir. İşte yatılı kalacaksa üst taraftaki odalarda yatış. Burada yatırlarmış. Yani bir nevi otel.
Otel. Şimdi sevgili izleyiciler, ne kadar güzel bir kültürle karşı karşıyayız. Bakın banisi olduğu camiyi çocukları da etrafında, bahçesinde o güzel kültürü devam ettirmişler. Yıllar önce 1950'lerden itibaren bir kasaba haline gelen Kurucuova'nın iki mahallesinden biri olan Yukarı Mahalle'de, bugünkü ismiyle Yeni Mahalle'de, Yeni Cami'nin önündeyiz. 1932 yılında Kurucuova'da meydana gelmiş olan büyük yangın hadisesinin işlendiği kitabe caminin duvarında o günden bugüne kadar yer buluyor. Üzerinde de Türkçe, günümüz Türkçesiyle Latinize edilmiş halini de bulmak mümkün.
Süleyman Altıparmak. 1932'de sizin de söylediğiniz gibi yangının olduğunu söylerler. Ve ondan sonra da yangından sonra da bu yeni mahalle dediğimiz yer Bu eski mahalleden buraya taşınmış. Buraya tabii devlet tarafından mühendis burayı yolla planlarını yapmış, yapmış, buraya taşınmış. Yani duyduklarımız bunlar.
1909'da
Heh.
Anamas Dağları'ndan gelen Kuduz Çayı taşmış ve köyün önemli bir kısmını sel almış. Bazı kerpiç evler bu sel taşkını nedeniyle yıkılmış. Hayvanlar telef olmuş.
Artık buralar ormanımış. Yani bu yeni mahallenin olduğu yer duyduğumuza göre bizim. Hatta o çayın önünü burada meşeleri, ağaçları bütün kesmişler de çayın önüne millet eline, halk elinden geldiği kadar bekletmiş, o şekilde bir önlemişler. Dediğimiz gibi birkaç tane evde yıkılmış herhalde o zaman. O zamanlarda bir de ben bir koçu deriz, bir adam vardı burada. Bu adam kendinden duydum. Dağ armudunu, ahlat diyorlar bazı yerde ya. Onu kurutup, üyüdüp, arpanın mesela buğdayın içine karıştırıp bunu edip ekmek yaptığımızı bilirim derdi adam, dedi yani. Bunu duydum ben o adam kendinden. Veya meşenin palamudunu. Bunu yani una karıştırıp da ekmek yaptığımızı bilirim diyenlerden duydum bunu ben.
Evet.
Ama ben kendim yaşamadım da bunları duydum. Hatta benim belki yaşlarımdaki bazı arkadaşlarımdan da duydum. Yani onlar kendileri de yapmış yemiş. Yani olmayanlar, sıkıntı çekenler çoğu da böyle.
Yani o dağ armudunu una çevirip ondan ekmek yapıp
Una çevirip buğdaya karıştırıyor, ekmek yapıp onu yemişler adamlar.
yokluktan dolayı.
Yokluktan dolayı tabii.
Evet.
Tabii.
Şimdi bu tabii ekonomik sıkıntılar bir dönem köyde yeni fırsatların doğmasına yol açmış. Uzun yıllar boyunca size döneyim, köyde kerestecilik yapılmış.
Ben 76'da nakliyeciydim kendim.
Evet.
Ormanda ağaç kesip, tohum kesip nakliye yapıyorduk. Beyşehir'e, Konya tabii. Tabii Kayseri'ye kadar, Zonguldak'a götürdüğümüzü bilirim ben nakliyeci.
Kaç araba vardı hatırlar mısınız?
O zaman 75-80 falan araba vardı o zamanlarda.
Hı hı.
Ama bu hemen hemen 85-86'ya kadar, yani 1985-86'ya kadar bu kamyon, bu orman işte bitti. Temizlendi bitti, araba işte bitti.
Evet.
Ondan sonra köylü yavaş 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 dışarı dağılmaya başladı. Tabii burada hiç olmayınca, ormanda fazla geçim sağlamayınca dağılmaya başladılar.
75 yılından 89'a kadar ormanda bizzat yaz, kış devamlı kesimini yaptım. Sonra biz keser öküzlerimizle, hayvanlarımızla sürdürdük bir yere. Oradan arabacı arkadaşlar yükledir. Bizim orman işletmesinin deposu vardı köyümüzün çıkışında, batı tarafında, Kudüs Çayı'nın kıyısında.
Kuduz Çayı'nın ilerisi.
Oraya gelirdi. Oradan tekrar ihale olurdu. İhaleler satılırdı.
Babam da dahil buna.
Evet.
80-85 araba İsmail abinin de dediği gibi kamyon, nakliye kamyonu Beyşehir'de, burada Kurucuova'da vardı. Biz de çocukluğumuzda Lise yıllarımda diyeyim, dağa nakliye yapmaya, kamyon yüklemeye, depoya odun getirmeye, tomruk getirmeye giderdik. Babam bizi götürürdü, abimi götürürdü, kardeşlerimizle gider. Yanımıza da birkaç işçi götürür. Onlarla beraber yüklemesini, boşaltmasını yapardık. Nakliyecilikte bu köyde bir 25-30 sene nakliyecilikle geçim sağlandı yani. Dağda kesim yaparlardı. Bunların yaptığı kesimler işte dediği gibi yol kenarlarına öküzlerle, atlarla, katırlarla çekilir. Oradan biz kamyonlara yükleriz. Burada Kudüs Çayı'nın oradaki nakliye deposuna, orman deposuna getirir, boşaltırız. Oradan da Orman İşletme Müdürlüğü ihalesini yapar. Kimler aldıysa gene buradan köyümüzün nakliyecileri bu tomrukları, odunları nakliyesini yaparlardı. Bu şekilde geçim sağlanırdı yani. Bir 70, 80, 85 kamyon olduğu bir zamanlar söylenir yani.
Evet.
O sayıya 100 aile tabii.
Neredeyse 100 aile.
Ha, ortakları da sayarsan her kamyon tek kişinin olmadığı zamanlar, bazen iki ortaklı olduğu zamanlar 100 aile diyelim yani.
Çoluğuyla çocuğuyla birlikte. Evet.
Nakliyecilikle geçinirdi yani. Ha, bunun yanında işte işçiliğini yapanlar, yükleme boşaltmasını yapanlar, kesimini yapanlar dediği gibi köyümüzün hemen hemen yarısı, kasabamızın yarısı bu işten ekmeğini yerdi. Diğer bir kısmı çiftçilik, hayvancılık, bu tür işlerle meşgullerdi.
Evet.
Kasabamızın gelir kaynakları şeyleri böyleydi yani, evet.
Sizlerle birlikte gezmiş olduğumuz bu topraklarda bundan 700-800 yıl önce Selçuklu Sultanı Alaaddin Keykubat da geziyordu. Hemen benim sağ tarafımda yanı başında onun yazlık sarayı Kubadabat Sarayı bulunuyor. Kubadabat Sultan Alaaddin Keykubat döneminde onun veziri olan Saadettin Köpek tarafından inşa edildi. Biliyoruz ki Saadettin Köpek Sultan Alaaddin Keykubat'ın mimarı idi ve onun inşa ettiği bir saray hemen buradan 2 kilometre sağ tarafımda bulunuyor. Hemen benim sol tarafımda da bulunduğum mevkinin hemen sol tarafında da Vezir Mimar Saadettin Köpek'in bizatihi kendisi için yaptırmış olduğu Kurucuova sınırları içerisinde bulunan Malanda Yaylası'nda yer alan Saadettin Köpek Köşkü. Bugün temellerini ziyaret ettiğinizde hala görebilirsiniz. Oradan Malanda Köşkü'nden künkler vasıtasıyla yerin altından döşenmiş iki tane künk vasıtasıyla Malanda Köşkü'nden Kubadabat Sarayı'na Anamas Dağı'nın meşhur suları, pınar suları, kaynakları saraya kadar taşınıyordu. Bugün pek çok bölgede bu künklerin izlerini görmek mümkün. Burası Isparta, Konya, Antalya sınırında çok önemli bir mevkide, üç mevsimin aynı dönemde görülebileceği enfes bir iklime, enfes bir havaya, envai çeşit bitkiye sahip bir coğrafya. Bakın bu topraklarda çok sayıda endemik bitkiyle karşılaşıyoruz. Çok sayıda kekik türüyle karşılaşıyoruz. Anamas Dağları sadece biyolojik olarak insanlar için önemli bir mevki değil. Anamas Dağları aynı zamanda konar göçerlerin, yani yörüklerin hayatlarını sürdürdüğü bir alan. Biz bugün Kurucuova köyünün hemen önündeki arazide Yenişar Bademli civarında bulunuyoruz ama bu güzergah aynı zamanda bir konar göçerlerin göç güzergahı. Ta Serik'ten kalkan, Manavgat'tan kalkan yörükler Akşehir'e kadar uzanan yolculuklarında, Cankurtaran bölgesine kadar uzanan yolculuklarında bu topraklardan geçiyorlardı. Serikli yörükler, Manavgatlı yörükler, Sarıavalılar, Sarıkeçililer, Karakoyunlular, Anamas Dağları'nın eteklerinde Honamlılar yurt kurmuşlar, yurtlarını oluşturmuşlar, yaylaklarını ve güzleklerini bu bölgede binlerce yıllık süren yolculuklarında sabitlemişler. İşte yerleşik ahali de konar göçerlerle Anamas Dağı'nın eteklerinde büyük coğrafyada kurulmuş olan yaylalarda birlikte yaşamlarını, ömürlerini geçirmişler. Ali Efendi Yaylası'ndan, Çatalhöyük Yaylası'ndan, Kızoluğu Yaylası'ndan ta Melikler Yaylası'na kadar uzanan geniş arazide Antalya'dan kalkan insanlar, yörükler Akşehir'e yapmış oldukları yolculuklarında bu topraklardan geçtiler. Acılar yaşadılar, sıkıntılar yaşadılar, salgın hastalıklar yaşadılar. Biz onların şimdi yörük mezarlarına rastlıyoruz. Nereye gidersek bir yörük mezarıyla karşılaşıyoruz Anamas Dağları'nın eteklerinde. Bu topraklarda yaşayan insanlar büyük afetlerle de karşılaştılar. Salgın hastalıklarla karşılaştılar. Bugün Kurucuova'nın Yukarı Mahalle Camisi'nin duvarında 1932 yılında eski harflerle yazılmış bir kitabeyle karşılaşıyoruz. 1909 yılında yaşanan Anamas Dağları'ndan gelen büyük selle Kuduz Çayı'nın taşması sonucunda köyün pek çok ahalisinin evlerini sular aldı. Sel çok hızlı bir şekilde ilerledi. Ahalinin hayvanları telef oldu. Kerpiç evlerin bazıları yıkıldı. İnsanlar çaresizlik içerisinde kaldılar. Evlerinden, yurtlarından kopup yüksek bölgelere çıkarak selin geçeceği, suların çekileceği zamanı kolladılar. İşte bu sel nedeniyle yaşanan ekonomik kriz, ekonomik sarsıntılar, cabası salgın hastalıklar insanların sıkıntılı bir dönem geçirmelerine neden oldu. Aynı kitabede bir husustan daha bahsediliyor. 1932 yılında orman köyü olan Kurucova'da bir evden çıkan ateş nedeniyle köyde bulunan 148 hane bütünüyle 4 saat içerisinde kül oldu. İşte bir yörük köyü 16. yüzyılda kurulmuş Kubadabat Sarayı ile Alanya arasında uzanan çok geniş bir arazide bir yörük köyü olarak tesis edilmiş Kurucuova köyü bu afetlerden sonra vermiş olduğu mücadelelerde özellikle bir orman köyü olarak Anadolu'yu karış karış gezen kamyoncuların, nakliyecilerin ekmeklerini kazandığı keresteciliğiyle yıllarca Isparta'ya, Isparta halıcılığına omuz vererek köy kızlarının, genç kızlarının ilmek ilmek dokuduğu köy halılarıyla, balıkçılığıyla, hayvancılığıyla, malcılığıyla ayakta durmayı başarabilmiş, devletine ve milletine son derece bağlı, toprağını bereketlendiren bir Anadolu köylüsü gibi dimdik ayakta durmaya devam ediyor.